Gülendam, ah Gülendam, törenin bağrında açan yaban çiçeği, daha doğmadan çizmişler kimliğinin üzerini. Ana adı yok, baba adı başlık parası. Bilirim, bilirim direnmeye de hakkın yok. Daha tomurcuklanmadan çiğ düşürmüşler dallarına. Ayaklarında prangalar, çocukluğunu bile anlamadan kadın saymışlar kafa kağıdını. Daha 13'üne varmadan kınalamışlar o nazlı başını. Arada gözlerin ufka dalar, düşünürsün içinden. Neden kadın olmuştun? Neden özgürlüğün yoktu senin de? Kuşlar bile engin mavilerde, balıklar denizlerde dans ediyorken, börtü böcek baharda şarkılar söylüyorken, düşer toprağa birkaç damla gözyaşı. Neden, neden bu koca dünyada bir sana yer kalmamıştı? Ah kadın, ah bakışı yaralım, gitmezdi belki ağrına bu kadar. Keşke mektep okutsalardı, keşke, keşke elin kalem tutsaydı. İki satır da olsa dökseydi içini, belki biraz da olsa dinerdi yüreğinin sızısı. Doladı yazmasını başına, bu kadar hayal bile fazlaydı ona. Çekti içini, sus dedi, sus Gülendam, ört başını kimse görmesin. Öyle ya, namusu saçındaydı, kirlenmesin. Düş kurması yasak, rüyaları tuzak, her şeyden önce analığına yakışmazdı. Fistanının alı yeşili narı, solmuş benzi gibi yazması, 20'sinde dökmüş baharını. Epey olmuş saçları griye dolanalı, bilmemiş hiç kadın olmak ne demek, bilmemiş hiç suçunu günahını. Gülendam, yaban çiçeğim, bir de öğüt ederler. Yaşlı kocana iyi bak, ölmesin. Dulluk namussuzluk ya, kadınsın sen, sonra ersiz ne edersin? Yorgun çiçeğim, aklın, cismin, yüreğin yok, yok saymışlar kadınlığını. Eğ başını önüne, sakın ola utandırma kocanı. Kaderin insafa bırakılmış gelincik çiçeği. Mahşerde şahidinim, bekle beni, bekle beni. Ah kadın, ah Gülendam.